Evet arkadaşlar, çene kıran, kafa kaldıran yumruk aparkat vuruş sisteminin teknik sırrı nedir arkadaşlar? İşte tüm vücut kas sistemimizi kullanarak aparkat yumruğumuzu müthiş tehlikeli bir hale nasıl getirebiliyoruz? Arkadaşlar bakın, bacaklarımızın, kalça kaslarımızın, karın kaslarımızın, bel, omur ve kor bölgesi kaslarımızla beraber göğüs, omuz, sırt ve yine kol kaslarımızın aynı anda patlayıcılıkla birlikte nasıl kullanılacağını buradan size teknik olarak, temel teknik olarak gösteriyorum. İşte arkadaşlar dizlerimizi kırıyoruz ve bacak kaslarımızı kullanmak için, yani vücudumuzun, bacak kaslarımızın, kalça kaslarımızın kaldırma kuvvetini rakibe aktarabilmek için dizlerimizi hafif kırıyoruz ve vuruşu yaparken arkadaşlar hem dönüş hem kalkış kuvvetiyle birlikte vücudumuzu yumruk temas ettiği an tamamıyla kasıyoruz. Yani arkadaşlar bakın, işte, işte, ve bu şekilde patlayıcılıkla beraber salisede, yani vücudumuzun kasılmasıyla ve bacaklarımızın süspansiyon özelliği, kaldırma özelliğiyle birlikte rakibe müthiş şekilde yumruğumuzu şiddetli bir halde ulaştırabiliyoruz. Ve arkadaşlar yumruğumuzun bu üstteki üç dişlisini rakibin hassas bölgelerine ulaştırıyoruz. Parmaklarla vuruş yok, şöyle vuruş yok arkadaşlar. Şurası hafif bileğimizi kırıyor ve yine hoppa hop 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 şeklinde rakibin hassas noktaları ve çene altına yumruğu sert bir şekilde uyguluyoruz. Evde nasıl çalışabiliriz arkadaşlar? Daha önceki shortslarımda temel teknik pivot hareketleri gösteriyorum. İster ayaklar yan yana olur, ister guard vaziyetinde olursunuz. Fark etmez arkadaşlar. Ve dizlerimizi hafif kuruyoruz. Ayaklar, ayak pençesinde topuklarla işimiz yok. Ve her kalkışta vücudumuzu kasarak aparkat yumruğumuzu çıkartıyoruz. Her kalkış ve dönüşte. Bak bak. Hem dönüyoruz hem kalkıyoruz. Ve bu sayede her kalkışta, her vuruşta vücudumuzu ve yumruğumuzu ve tüm kas sistemimizi anında kasıyoruz arkadaşlar. İşte çene, işte kısa, hoppa, hoppa, işte uzun, bam, açık aparkat, hoppa, hoppa. Arkadaşlar yine diyafram olur. Heh, heh, heh. Hem dönüş hem kalkış arkadaşlar. Daha sonra yine gardınızı alarak bunları gard vaziyetinde sizin yapmış olduğunuz ters gard olur, düz gard olur şeklinde uyguluyoruz ve müthiş şekilde yıkıcı yumruklara sahip olabiliyoruz arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.